İstanbul, Ekim ayı. Maslak'taki prestijli Mercedes showroom'u. Japon milyarder Yuki Tanaka yedi yüz bin euro değerindeki bozuk Maybach'ının yanında duruyor. Çevirmenler ve tamircilerle çevrili ama neyin yanlış olduğunu kimse anlayamıyor. Sadece Japonca konuşuyor. Showroom'da bu dili bilen yok. Hayal kırıklığı büyüyor. Ve o zaman atölyenin arkasından genç bir tamirci çıkıyor. Kirli tulumlu, Sarıyer'den yirmi altı yaşındaki Emre ayda üç bin lira kazanıyor. Japon kadına yaklaşıyor ve akıcı Japonca konuşmaya başlıyor. Herkes donup kalıyor. Çevirmenler susur. Milyarder ona hayalet görmüş gibi bakıyor. Çünkü kimse bilmiyor ki bu fakir Türk tamirci Tokyo'da beş yıl geçirmiş, Japon toplumunun derinliklerinde çalışmış. Ve az sonra olacaklar ikisinin de hayatını değiştirecek. Yuki Tanaka kırk iki yaşındaydı ve Japonya'nın en zengin kadınlarından biriydi. Elektrikli otomobiller için komponent üreten teknoloji şirketi milyarlarca değerindeydi. sekiz ülkede fabrikası, dört kıtada ofisi, binlerce çalışanı vardı. Ama o Ekim sabahı İstanbul'da siyah Mercedes Maybach S-Klası Mecidiyeköy'deki iş merkezinin otoparkında garip bir sesle durduğunda sadece açıklayamadığı bir sorun yaşayan bir kadındı. En yakın yetkili Mercedes servisi arandı. Bir saat içinde çekici geldi. Araba Maslak'taki lüks showroom'a götürüldü. İstanbul'da Maybach servisine uygun tek yer. Yuki arkasından taksiyle geldi. Türkçe konuşmuyordu, İngilizce konuşmuyordu. kırk iki yıl boyunca sadece Japonca konuşmuştu. Tokyo'da, Osaka'da, Kyoto'da, iş yaptığı her yerde. Her zaman tercümanları vardı, her zaman biri anlardı ama İstanbul'da değil, o gün değil. Servis müdürü, takım elbiseli zarif bir adam ona saygı ve çaresizlik karışımı bir ifadeyle bakıyordu. Kim olduğunu biliyordu, sistem arabanın değerini ve müşterinin statüsünü gösteriyordu. Çok önemli biri olduğunu biliyordu ama ne söylemeye çalıştığını anlamıyordu. Yuki jest yapıyor, arabayı gösteriyor, herkes için melodik ama tamamen anlaşılmaz bir ses dizisi gibi gelen Japonca kelimeler söylüyordu. Kağıda bir şeyler çizmeye çalıştı. Telefonunda Google Translate ile bir şeyler göstermeye çalıştı ama Japonca teknik terimler doğru çevrilmiyordu. Müdür en iyi teşhis uzmanını çağırdı. Adam bilgisayarı arabaya bağladı, testler yaptı. Her şey normal görünüyordu. Ama Yuki başını sallıyor, hızlı konuşuyor. Açıkça sinirlenmişti. Motora doğru bir yeri gösteriyor. Tek bir kelimeyi tekrarlıyordu. Oto. Kimsenin anlamadığı. İngilizce tercüman getirdiler ama Yuki İngilizce bilmiyordu.
Londra'dan telefonla Japonca, İngilizce tercümanla denediler. Bağlantı kalitesi kötüydü. Teknik terminoloji çeviride kayboluyordu. Tercüman otomobillerden anlamıyordu. Yuki sabrını kaybetmeye başlıyordu. Saatler geçti. Yuki V P bekleme salonunda oturuyordu. Yardım etmek isteyen ama edemeyen insanlarla çevriliydi. Tokyo'daki asistanını aramaya çalıştı ama Japonya'da gece yarısıydı. İnternetten İstanbul'da Japonca tercüman bulmaya çalıştı. Üç kişi vardı, hepsi meşgul ya da ulaşılamazdı. Ve sonra öğleden sonra beş sularında güneş batmaya başlarken ve Yuki elleri arasında başıyla oturmuşken bitkin ve çaresiz atölyenin arka tarafından genç bir adam çıktı. yirmi altı yaşındaydı, kirli tulumu vardı, yüzü yağla lekelenmişti. Vardiya sonundaydı, sadece dolap anahtarını almaya gelmişti. Ama showroom'dan geçerken Japon kadını gördü. Yüzünü gördü, yorgunluk, hayal kırıklığı, çaresizlik ve müdürün telefonda birine söylediğini duydu. Japonca bilen birine acilen ihtiyacımız var. Emre Yılmaz durdu. Uzun bir süre atölye ve showroom arasındaki kapıda durdu. Kimse onu fark etmedi. Herkes Yuki'ye odaklanmıştı. Ve sonra üç yıldır yapmadığı bir şeyi yaptı. Ağzını açtı ve Japonca söyledi. Sumimasen, watashi wa nihongo o hanashimasu, tasukeru koto ga dekimasu ka? Özür dilerim, Japonca konuşuyorum, yardım edebilir miyim? Ardından gelen sessizlik mutlaktı. Herkes, müdür, teşhis uzmanları, servis çalışanları, hatta arabasını almayı bekleyen müşteri bile kirli tulumlu genç tamirciye bir hayalet görmüş gibi baktı. Ve Yuki Tanaka, sekiz saattir kimseyle iletişim kuramayan kadın, yavaşça başını kaldırdı, ona baktı ve gözleri oradaki hiç kimsenin adını koyamayacağı bir şeyle doldu. Rahatlama, inanamama, umut ve Japonca cevap verdi. Emre Yılmaz Sarıyer'de ayın sonunun hep zor geldiği, tatillerin denize gitmek değil, köydeki dedelere yardım etmek anlamına geldiği bir ailede doğmuştu. Babası kaynak ustasıydı, annesi temizlikçi. Üç çocukları vardı. Emre en büyüğüydü. Lisede ortalama bir öğrenciydi. Sosyal dersler ilgisini çekmezdi, matematik yanından geçerdi. Ama diller için yeteneği vardı. İngilizceyi filmlerden ve müzikten öğreniyordu. Sınıfın yarısından daha iyi konuşuyordu. Öğretmeni filoloji okuması gerektiğini söylüyordu. Ama mezuniyetten sonra üniversite için para yoktu.
Babası ona bir oto tamirhanesinde yer buldu. Staj, sonra iş. Başlangıçta ayda üç bin lira. Bu yedi yıl önceydi. Emre iki yıl tamirhanede çalıştı. Mesleği öğrendi, iyiydi. Ama bunun hayattan istediği şey olmadığını hissediyordu. Daha fazlasını istiyordu. Farklı bir şey istiyordu. Ve sonra ilanı gördü. Japonya'daki bir fabrika otomotiv parçaları montajı için işçi arıyordu. Çalışma vizesi, konaklama, makul maaş. Emre o zaman yirmi bir yaşındaydı ve kaybedecek hiçbir şeyi yoktu. Ailesine nereye gittiğini söylemedi. Almanya'da iş bulduğunu söyledi. Japonya'dan korkuyorlardı. Çok uzak, çok yabancı, çok bilinmez. Tokyo'daki ilk yıl bir kabustu. Dört işçiyle küçük bir odada yaşıyordu. Bir Filipinli, bir Vietnamlı, bir Nepalli, bir Brezilyalı. Gürültülü bir fabrikada günde on iki saat çalışıyordu. Türkiye'dekinden daha iyi olsa da Tokyo'da sadece hayatta kalmak için yeten asgari Japon ücretini kazanıyordu. Ama Emre'nin diller için o yeteneği vardı ve Japonca öğrenmeye başladı. Önce temel konnichiwa, arigato, sumimasen. Sonra daha fazla kullanılmış bir el kitabı aldı. Japon televizyonu izledi, hiçbir şey anlamasa da. İş arkadaşlarının patronlarla nasıl konuştuğunu dinledi. Bir yıl sonra dükkanda işlerini halletmek için yeterince konuşuyordu. İki yıl sonra basit konuşmalar yapmak için. Üç yıl sonra diğer işçilere patronların ne söylediğini tercüme etmek için. Ama sadece dili öğrenmiyordu, kültürü öğreniyordu, davranış şeklini. Japonların çocukluktan öğrendiği saygıyı, sabırlığı, alçak gönüllülüğü, yüz kaybetmemeyi öğrendi. Doğru özür dilemeyi, minnettarlığı nasıl göstereceğini, beşinci yılda neredeyse akıcıydı. Karmaşık teknik talimatları anlıyordu. Politika, tarih, yaşam hakkında konuşabiliyordu. Japon gazetelerini okuyor, Japon filmlerini altyazısız izliyordu ve sonra evden bir mesaj aldı. Babasının işte kazası olmuş, ciddi. Ona ihtiyaçları vardı. Emre Türkiye'ye döndü. Babası hayatta kaldı ama artık çalışamıyordu. Emre'nin kalması, maddi olarak yardım etmesi gerekiyordu. Bir tamirhanede iş buldu. Gitmeden önceki aynı yer. Şimdi biraz daha fazla kazanıyordu ama hala az. Aileyi desteklemeye yetiyordu. Japonya hakkında konuşmadı. Anlamı yoktu. Şimdi ona küçük, gri, perspektifsiz görünen hayata geri döndü. Japonca en büyük yeteneği, hayatının beş yılını yatırdığı şey İstanbul'da işe yaramazdı.
Dönüşten sonra üç yıl boyunca Japonca tek kelime etmedi. Konuşacak kimsesi yoktu, nedeni yoktu. Yuki Tanaka'yı gördüğü o Ekim gününe kadar. Emre Japonca konuşmaya başladığında showroom'da bir şeyler değişti. Sadece atmosfer değil, mekan kendisi küçülmüş gibi, aniden iletişim kurabilen iki insan etrafında yoğunlaşmış gibiydi. Yuki hızlı konuşuyordu, duygusal, açıkça umutsuzdu. Emre dinliyor, başını sallıyor, bazen doğru anladığından emin olmak için kesiyordu. Onunla fabrikada öğrendiği aynı resmi, saygılı Japonca ile konuşuyordu. Saygı dolu, gereksiz yakınlık olmadan. Servis müdürü yanında duruyordu, tamamen kaybolmuştu. Tek kelime anlamıyordu. Ama bir şeyler olduğunu görüyordu. Bu konuşmanın anlamlı olduğunu, bu genç tamircinin son altı ayda fark etmediği, aniden showroom'daki en önemli kişi olduğunu. On dakika sonra Emre müdüre döndü. Türkçe, sakin, somut söyledi. Problem pnömatik süspansiyon sisteminde, elektronikte değil, mekanikte. Borulardan birinde mikroskobik bir çatlak var. Bilgisayarlar tespit etmiyor çünkü sızıntı çok küçük. Ama Tanaka Hanım araba yüklendiğinde karakteristik bir ses duyuyor. Sistem çok yavaş basınç kaybediyor ama süspansiyonun optimum çalışmaması için yeterli. Müdür ona bir kehanette bulunan birine bakar gibi baktı. Nereden, nereden Japonca biliyorsunuz? Emre omuz silkti. Tokyo'da beş yıl yaşadım. Tek söylediği buydu. Açıklamadı, anlatmadı. Sadece Yuki'ye döndü ve Japonca konuşmaya devam etti. Araba ayrıntılı kontrol edildi. Emre kendisi Maybach'ın altına girdi. Yuki'nin bahsettiği boruyu buldu. Gerçekten yavaş sızıntıya neden olmak için yeterli ama neredeyse görünmez mikroskobik bir çatlak vardı. Parça Almanya'dan sipariş edilmesi gerekiyordu. Tamir iki gün sürecekti. Yuki başını salladı, anladı ve sonra Emre'yi ilk kez tereddüt ettiren bir şey sordu. Bu iki gün boyunca tercümanı olup olamayacağını sordu. İstanbul'da işlerini halletmesi için birine ihtiyacı vardı. İş toplantıları, oteller, her şey. Tabii ki ödeme yapacaktı. Ne gerekirse. Emre müdüre baktı. O hala şoktayken başını salladı. Elbette, izin alabilirsiniz. İzin alabilirsiniz. Önemli bir müşteri. Ve böylece Emre Yılmaz'ın hayatındaki en tuhaf iki gün başladı. Ertesi sabah Yuki onu Conrad Otel'in önünde bekliyordu. Basit ama sofistike bir iş kıyafeti giymişti.
Önceki günden farklı görünüyordu. Daha az yorgun, daha kontrollü. Bir imparatorluğa yön veren kadındı bu. Sadece sesi olacak birine ihtiyacı vardı. Emre sahip olduğu en iyi kıyafetleri giymişti. Yuki'nin giydiklerine kıyasla hala ucuz görünüyorlardı ama temiz ve düzgündü. Şoförlü kiralanmış bir arabayla İstanbul'u gezdiler. Yuki arkada oturuyordu, Emre yanında. Tokyo'dan biriyle telefonla Japonca konuşuyor, talimatlar veriyor, belgeleri kontrol ediyordu. Emre camdan şehre bakıyordu. Absürt bir rüyadaymış gibi hissediyordu. İlk toplantı Maslak'taki bir iş merkezindeydi. Potansiyel Türk partner, elektrikli komponent üreten bir firma. Direktör, iki direktör yardımcısı, avukat. Masanın diğer tarafında Yuki ve Emre. Toplantı iki saat sürdü. Emre her kelimeyi tercüme etti. Türkçeden Japonca'ya, Japoncadan Türkçe'ye. Teknik terimler, finans, yüzdeler, sözleşme koşulları. Beyni maksimum devirde çalışıyordu. Tek hata yapmadı. Türkler ona hayranlık ve inanmazlık karışımıyla bakıyorlardı. Kim bu? Nereden geldi? Sıradan bir İstanbullu gibi görünen, akıcı Japonca konuşan ve uluslararası işleri anlayan genç bir adam. Yuki sakin, profesyonel, müzakerelerde acımasızdı. Emre gerçek gücün nasıl göründüğünü gördü. Bağırmak değil, saldırganlık değil, sadece hassasiyet, güvenlik, kendi değerine sarsılmaz inanç. Toplantıdan sonra arabada otururlarken Yuki duymayı beklemediği bir şey söyledi. Çok iyisin. Sadece dilde değil, bağlamı anlamada, söylenmeyeni okumada. Bunu yapmayı nerede öğrendin? Emre bir an düşündü. Sonra dürüstçe cevap verdi. Tokyo'da bir fabrikada çalıştım. En altta bir yabancıydım. Kelimelerden daha fazlasını anlamayı öğrenmek zorunda kaldım. İnsanları anlamak zorunda kaldım. Yuki başını salladı. Şimdi ona farklı bakıyordu. Sanki onu şimdi görüyordu. Tamirhanede sana ne kadar ödüyorlar? Ayda dört bin lira. Sessizlik. Çok değil. Yaşamak için yeterli. Yuki uzun süre sessiz kaldı. Sonra dedi, şirketim İstanbul'da bir ofis açıyor. Japonya ile iletişim için bir yöneticiye ihtiyacımız var. İki dili, iki kültürü bilen biri, otomotiv teknolojisini anlayan biri. Emre ona baktı, kendi kulaklarına inanamayarak. Maaş şimdi kazandığından on kat fazla olacak. Artı yan haklar, artı gelişme perspektifleri. Emre ağzını açtı ama ses çıkaramadı. Yuki gülümsedi, onu tanıdığından beri ilk kez. Şimdi cevap vermene gerek yok. Düşün ama teklifin gerçek olduğunu bil.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Emre geç saatte eve döndü. Sarıyer'deki küçük dairede ailesiyle yaşıyordu. Anne akşam yemeği yapıyor, baba televizyonda haberleri izliyor, küçük kardeşler odalarında ödev yapıyordu. Masada oturdu ve kıyma kebap yedi. Her şey normal görünüyordu. Her şey her zamanki gibiydi. Ama kafasında binlerce düşünce dönüyordu. On kat daha fazla. Ayda kırk bin lira. Tokyo'daki en iyi aylarda bile kazanmadığı bir meblağdı. Tüm ailenin hayatını değiştirebilecek bir meblağdı. Ama hazır mıydı? Uluslararası bir şirket için gerçekten çalışabilir miydi? O, liseyi zar zor bitiren Sarıyer'den bir tamirci. Anne bir şeylerin yolunda olmadığını fark etti. Bir şey mi oldu? Emre tereddüt etti. Sonra anlattı. Japon kadın hakkında, araba hakkında, üç yıl sonra ilk kez Japonca konuşması hakkında, iş teklifi hakkında. Ebeveynler sessizce dinledi. Baba, kazadan beri evden neredeyse hiç çıkmayan işe yaramaz ve oğlunun onun için çalışmak zorunda olduğu için suçlu hisseden, dedi. Kabul etmelisin. Ama etmelisin. Bu çoğu insanın asla alamayacağı bir şans. Japonya'da beş yıl geçirdin. Burada kimsenin bilmediği bir dili öğrendin. Boşuna değildi. Bu an için hazırlıktı. Anne ağlıyordu. Üzüntüden değil, gururdun. Rahatlamadan. Oğlunun aile için çok şey feda etmiş, sonunda kendisi için bir şey aldığından. Ertesi gün Emre Yuki'yi aradı. Teklifi kabul ettiğini söyledi. Yuki şaşırmış görünmüyordu. Harika olduğunu söyledi. Tüm belgeleri göndereceğini, gelecek ayın birinde başlayacağını. Ama bir koşul vardı. İki haftalığına Tokyo'ya uçması gerekiyordu. Şirket merkezinde eğitim, ekiple tanışma, kurumsal yapıyı anlama. Emre kabul etti ve sonra beklemediği bir şey oldu. Emre'nin ayrıldığı haberi tamirhanede yayıldığında tepkiler karışıktı. Bazı meslektaşlar tebrik etti, diğerleri kıskanç. yirmi yıldır orada çalışan yaşlı bir tamirci doğrudan söyledi. Bizden daha iyi olduğunu mu düşünüyorsun? Japonca bildiğin için şanslısın, başka bir şey değil. Emre cevap vermedi. Çünkü bunun doğru olmadığını biliyordu. Sadece şans değildi. Kimse olmadığı yabancı bir ülkede beş yıldı. Beş yıl öğrenme, mücadele, fedakarlık. O tamircinin asla yaşamaya cesaret edemediği beş yıl. Tokyo'ya uçuş tuhaf bir deneyimdi. Emre üç yıldır Japonya'da olmamıştı. Uçak Narita'ya indiğinde beklemediği bir şey hissetti. Nostalji değil, daha derin bir şey. Sanki bilmediği bir eve dönüyormuş gibi. Tokyo kurumsal çalışan olarak geldiğinde, fabrika işçisi olarak geldiğinden farklı görünüyordu. Dört oda arkadaşı olan küçük bir oda yerine bir otelde dairesi vardı. Sabah beşte metro yerine taksiyle gidiyordu. Görünmez olmak yerine saygı görüyordu.
Şirket merkezinde Yuki onu Japon yöneticilere tanıttı. Onunla Japonca konuştular, yeteneklerini test ettiler. Teknik sorular, iş soruları sordular. Emre sakin, kesin cevap verdi. Ve gözlerinde tamirci müdürünün gözlerinde gördüğü şeyin aynısını gördü. İnanmazlık, saygı, bu yabancı dillerini nasıl bu kadar iyi öğrendi? Ama sadece dil test edilmiyordu. İki hafta boyunca Emre gerçek değerinin kelimeleri tercüme etmekte olmadığını anladı. Kültürleri tercüme etmekte. Japon düşünce tarzı ile Türk arasında köprüler kurmakta. Japonlara Türklerin nasıl iş yaptığını açıklamakta. Ve Türklere Japonların iş hakkında nasıl düşündüklerini, özel bir şeydi, nadir bir şey. Çünkü sadece dilleri bilmiyordu, insanları biliyordu. Tokyo'daki son akşam Yuki onu yemeğe davet etti. İş değil, özel, Shibuya'da sushi konusunda uzmanlaşmış küçük bir restoran. Karşı karşıya oturdular. Japonca konuştular. Kolay, doğal, yaşam, hayaller, geçtikleri yollar hakkında. Yuki kendi hikayesini anlattı. Hiçbir şeyden nasıl başladığını, Japon iş dünyasının erkek dünyasında nasıl savaştığını, şirketi aile, arkadaşlık, sağlık pahasına nasıl kurduğunu, zirveye nasıl vardığını ve orada yalnız olduğunu fark ettiğini. Bu yüzden yurt dışında ofisler açıyorum. Sadece iş için değil, dünyayı görmek için, farklı gören insanlarla tanışmak için. Senin gibi insanlarla. Emre dinledi ve hayatında ilk kez yolunun garip, kaotik, fedakarlıklarla dolu bir anlamı olduğunu hissetti. Üç ay sonra Emre Yılmaz Levent'teki bir iş kulesinin on dördüncü katındaki modern bir ofiste oturuyordu. Panoramik pencerelerden tüm İstanbul'u görüyordu. Doğduğu şehir ama şimdi farklı görünüyordu. Bu yükseklikten her şey mümkün görünüyordu. Tamirhanesi uzaktaydı. Kirli tulumu takım elbise almıştı. Ayda üç bin lira kırk bin liraya dönüşmüştü. Ama en büyük değişiklik maddi değildi. Hayatında ilk kez Emre için yaratıldığı şeyi yapıyordu. Öğrendiği her şeyi kullanan bir şey, dil, kültür, teknoloji, insanları anlama. Tanaka Industries'in İstanbul ofisi büyüyordu. Emre Türk ekip ile Japon merkez arasındaki iletişimi yönetiyordu. Sadece kelimeleri değil, niyetleri, korkuları, beklentileri tercüme ediyordu. Türklere Japonların neden kararlar için daha fazla zamana ihtiyaç duyduğunu açıklıyordu. Japonlara Türklerin müzakerelerde neden daha doğrudan olduğunu açıklıyordu. Vazgeçilmezdi, değiştirilemezdi ama nereden geldiğini unutmadı. Her cumartesi Sarıyer'deki ailesine gidiyordu. Mali olarak yardım ediyordu, borçlarını ödedi, banyoyu yeniledi, babasına iyi bir ortopedik koltuk aldı.
Küçük kardeşine üniversiteyi ödedi. Kız kardeşine dil kursu. Bunu yükümlülük duygusuyla yapmıyordu. Yapıyordu çünkü hatırlıyordu. Annesinin faturalar üzerinde nasıl ağladığını hatırlıyordu. Babasının kazadan sonraki acıya rağmen nasıl çalıştığını. Kardeşlerin o Japonya'ya gidebilsin diye ikinci el eşyaları nasıl aldıklarını. Şimdi geri verebilirdi. Bir gün işe başladıktan altı ay sonra Yuki İstanbul'a uçtu. Türk Ekonomi Bakanı'yla toplantısı vardı. Elektrikli komponent fabrikası inşaat projesi, binlerce iş, milyonlarca euro yatırım. Emre o toplantıda tercüman ve danışman olarak vardı. Yuki hükümetle şartları müzakere ederken yanında oturuyordu. Ona nasıl saygıyla muamele ettiklerini gördü ama aynı zamanda belli bir çekingenlikle. Yabancıydı. Kadındı. Tamamen anlamadıkları biriydi. Ve sonra Emre beklemedikleri bir şey yaptı. Sadece tercüme etmek yerine açıklamaya başladı. Bağlam, motivasyonlar. Bu fabrika neden sadece ekonomik değil, sosyal olarak da mantıklı? Japon çalışma kültürü Türk endüstrisini nasıl zenginleştirebilir? Yuki'nin yatırımı sadece para değil, uzun vadeli ortaklık. Tutkuyla konuştu, inançla ve aniden sadece tercüman değildi, sözcü oldu, iki dünyanın elçisi. Toplantıdan sonra bakan ona yaklaştı. Her iki perspektifi de bu kadar iyi nereden anlıyorsunuz? Emre gülümsedi. Her iki dünyada da yaşadım. Birinde en alttaydım ve diğerinde ortada olmayı öğreniyorum. Bu okullarda öğretemeyeceğiniz bir perspektif veriyor. Bakan başını salladı, anladı. Proje onaylandı. Fabrikanın inşaatı bir yıl içinde başlayacaktı. Yuki ofise dönerken sessizdi. Emre bir şeyler düşündüğünü hissetti ama sormadı. Japonya'da bazen sessizliğin kelimelerden daha fazla anlam ifade ettiğini öğrenmişti. Sonunda dedi. Neden seni seçtiğimi biliyor musun? Japonca konuştuğum için mi? Sadece değil, çünkü showroom'a geldiğinde etkilemeye çalışmadın, özel olduğunu söylemedin, sadece yardım etmek istedin. Bu nadir, özellikle yaşadığım dünyada. Emre ne diyeceğini bilmiyordu. Benim için çalışan çoğu insan bunu para, kariyer, prestij için yapıyor. Sen anlamlı gördüğün için yapıyorsun. Bu fark yaratıyor. Ve o zaman Emre anladı. Burada tesadüfen değildi. Sadece şans değildi. Her şey Tokyo'daki yıllar, fabrikadaki iş, Türkiye'ye dönüş, tamirhanedeki günler, her şey bu ana götürmüştü. Her ikisini de anlayan birine ihtiyaç duyan iki dünya arasında köprü olmaya. Bir yıl sonra Emre Yılmaz İstanbul'daki büyük bir konferans salonunun sahnesinde duruyordu. Önünde iki yüz kişi oturuyordu. Türk girişimciler, Japon yatırımcılar, hükümet temsilcileri.
Türkiye'deki Tanaka Industries fabrikasının açılışıydı. Sektördeki en büyük Japon yatırımı, binlerce iş yeri, yılda milyonlarca euro. Yuki Japonca konuştu. Emre canlı tercüme yaptı. Sadece kelimeler değil, duygular, niyetler, kültür ama sonra daha fazlasını yaptı. Mikrofonu istedi ve kendi konuşmaya başladı. Kendi hikayesini anlattı. Türkiye'de perspektifi olmadığı için Tokyo'ya giden Sarıyer'den bir çocuk. Beş yıl fabrikada çalışan, dil öğrenen, yabancı bir kültürde yaşayan, geri dönen ve öğrendiği her şeyin boşa gideceğini düşünen. Tesadüfün ya da kaderin ona gerçekte kim olduğunu gösterme şansı verdiği güne kadar. Dil sadece kelimeler hakkında değil, anlayış hakkında, empati hakkında, uçurumların olduğu yerlerde köprüler inşa etmek hakkında. Salon sessizce dinledi. Her birimizin benzersiz bir şeyi var. Günlük hayatımızda işe yaramaz görünen bir şey. Ama bazen öğrendiğimiz her şey neden olduğunu anlamasak bile bir anda anlam kazanıyor. Bir toplantıda, her şeyi değiştiren bir konuşmada. Konuşmadan sonra birçok insan ona geldi. Hikayesinin ilham verdiğini söyleyen gençler, yolu için tebrik eden yaşlılar, onunla çalışmak isteyen girişimciler. Ama en önemli kişi tek biriydi. Yuki Tanaka sonunda ona yaklaştı. Gülümsedi, sadece gerçekten memnun olduğunda gösterdiği o nadir, içten gülümseme. "Teşekkür ederim," Japonca dedi. Ne için? O zaman orada olduğun için. Konuşmaktan korkmadığın için, tüm bunları inşa eden köprü olduğun için. Emre başını salladı. Ben inşa etmedim, sen kararları verdin. Sen yatırım yaptın, ben sadece tercüme ettim. Hayır, bana ses verdin, kimsenin beni duymadığı bir yerde. Bu sadece tercüme değil, bu birinin anlaşılma olasılığını vermek. Birine yapabileceğin en önemli şey bu. Emre Yılmaz'ın Mercedes Showroom'unda Japonca konuşmasından iki yıl sonra hayatı tanınmaz görünüyordu. Tanaka Industries Europe'da uluslararası iletişim direktörüydü. Hayal ettiğinden daha fazla kazanıyordu. İstanbul'un merkezinde modern bir dairede yaşıyordu. Türkiye ile Japonya arasında düzenli seyahat ediyordu. Ama en önemli olan bu değildi. En önemlisi yerini bulmuş olmasıydı. Ne için yaratıldığını anlamıştı. Tamirhanesi için değil, fabrika için değil, dünyalar arasında bağlantı olmak için. İnsanların iletişim kurmasına yardım etmek için. Genç Türklerin Japonca öğrenmesine ve Japonya'ya gitmesine yardım eden bir vakıf kurdu. Sadece dil değil, kültür bilgisiyle kariyer kurulabileceğini gösteren, hala her cumartesi Sarıyer'e gidiyordu. Hala annesiyle kebap yiyordu. Hala babasıyla politika ve spor hakkında konuşuyordu. Çünkü biliyordu ki onlar olmadan, fedakarlıkları, destekleri, inançları olmadan buraya asla varamazdı.
Ve bir şey daha biliyordu. Bazen öğrendiğin her şey işe yaramaz, amaçsız, kaybolmuş görünse bile anını bekler. O an birinin sana ihtiyaç duyacağı an, eşsiz yeteneğinin iki dünya arasında köprü olacağı an. Ve o zaman her şeyin anlamı olur. Bu hikaye seni etkilediyse paylaş. Yetenekleri işe yaramaz görünen birinden bahset. Ta ki her şey değişene kadar ya da o kişinin sen olduğun zaman hakkında. Çünkü dünya düz yollardan geçen insanlar tarafından değişmiyor. Kıvrımlı patikalarda yürüyen, her deneyimden öğrenen ve anlarını bekleyen insanlar tarafından değişiyor. Birinin kimsenin duymayı beklemediği bir dilde konuştuğunda gerçekleşen mucizeyle.